Birçok etkinliğe imza atan, gönüllülük temelinde projeler geliştiren Çocuk Meclisi, bireysel çekişmelerin kurbanı oldu ve Kent Konseyi tarafından kapatıldı. Ancak komedi de ondan sonra başladı. Kuruluşunu yasa dışı ilan eden konsey, bu kez 23 Nisan törenlerinde Çocuk Meclisi'ne görev verdi.
Ordu Kent Konseyi'nin aldığı bu karar çok tartışılacak. Önce kurdu, sonra yasa dışı ilan etti. Konsey geçtiğimiz yıllarda Perihan Maden ve Nurdan Yazıcı'nın gönüllü rehberliğinde Çocuk Meclisi'ni kurdu. Ancak bireysel çekişmeler yüzünden çok çeşitli etkinliklere imza atan meclis kurucusu tarafından yasa dışı ilan edildi. Konsey, Çocuk Meclisi'nin genel kurul kararı olmadan yürütme kurulu kararı ile oluşturulduğunu, bunun da yasalara aykırı olduğu sonucuna vararak fesih kararı almıştı. Zaten komedi de bundan sonra başladı. Konseyin yasa dışı ilan ettiği meclise bu defa 23 Nisan törenlerinde görev verdi. Meclisin kurulmasında görev alan Perihan Maden gelişmelerin üzücü olduğunu söyleyerek "Bu ne demektir biliyor musunuz? Ben hukuksuzluk yaptım ama yine de devam ediyorum." Birol Öztürk de meclisin danışma kurulu üyesiydi. Ama aynı Birol Öztürk meclisin feshi konusunda oy kullanmıştır. Bu karar gönüllü çalışmanın da artık imkanı kalmadığının bir göstergesi haline geldi dedi. Perihan Maden Engelliler Meclisi Başkanı Serhat Tuna alınan karara itiraz etti. Kararın hukuki dayanağı bulunmadığını, eğer bu karar emsal alınırsa Kent Konseyi'nin varlığının ve aldığı kararın da sorgulanır hale geleceğini ifade etti. Ama buna rağmen Çocuk Meclisi'ni feshettiler. Feshettikleri Çocuk Meclisi ile de 23 Nisan törenlerine katılacaklar ifadesini kullandı.